Eskiden veba gibi böyle gözle görülür büyük hastalıklar vardı. Şimdi hala var ama insanların en çok korktuğu şeyler bu büyük hastalıklardı. Şimdi 21. yüzyıla geçtikçe birçok şeyi tedavi ettik. Tabii ki bazı hastalıkların araştırmaları sürüyor ama artık sinsi rahatsızlıklar var. Ve bunlar o kadar sinsi ve basit görünüyorlar ki bu zeki zihnimiz onların hastalık olduğuna pek ikna olmuyor. 21. yüzyılın hastalığı seni yavaş yavaş eriten, öldüren, bir anda yumruk gibi vuran hastalık acelecilik. Şimdi aslında bu tanılanmış bir şey. Yani acelecilik, hurry sickness diye Amerika'da bir tanı var artık. Sen gerçekten bir yere gittiğinde bir doktora ve sen de belli şeyleri karşılıyorsan, semptomları üzerine yapıştır veriyorlar. Hurry sickness diye. Ne yapıyor peki bu? Sen ne zaman acele etmeye başlarsan vücudun bir savaş kaç moduna giriyor. Nedir savaş kaç modu? Senin doğuştan getirdiğin, evrimsel olarak taşıdığın bazı koruyucu mekanizmalar. Eğer karşındaki şey tehlikeli bir şeyle karşılaştığında, karşındaki şey senden daha güçlü olduğunu hissediyorsan kaçıyorsun. 5 kişi üzerine yürüyorsa sopayla kaç. Eğer karşındaki şey senin kadar güçlü veya daha az güçlüyse o zaman bu sistem karşıya yönelik çalışıyor, saldırıyorsun ona. Veya eğer çok birden şok olarak geliyorsa korku üzerine dona kalıyorsun. Acelecilik seni bu üç sistemden bir tanesine sokuyor. Yalnız sorun acele etmen değil zaten. Sorun sürekli acele etmen ve bunun doğru olduğuna ikna olmuş olman. Yani arabanla hızlı gidiyorsun çünkü iş yerine 2,5 dakika daha erken varacaksın. Bilgisayardaki raporu 1 dakika daha erken bitirmek için uğraşıyorsun. Niye? Çünkü yaptığın çoğu şey sana ızdırap veriyor. Acele de bu sözde ızdırabı bitirip <sighs> rahatlamana, aslında çok geçici ve sahte bir rahatlığa ulaşmana yardımcı oluyor. Diğer tarafta başka bir hastalık daha var. Buna da kronik fatik deniyor. Yani sürekli yorgunluk. Bu nasıl bir şey biliyor musun? Sürekli dinleniyorsun ama bir türlü dinlendiğini hissedemiyorsun. Sabah yatağında mesela daha fazla uyuyorsun ama bir türlü dinç ve canlı kalkamıyorsun. Akşam eve geliyorsun, hep yorgunsun. Okula ya da işe gidiyorsun, sürekli bir halsizlik var. Zihnin hiç istediğin gibi açık değil. Bunların büyük kısmı birincisi acelecilik, ikincisi de aşırı çalışmadan oluyor. Şimdi 1950'li yıllarda güzel bir araştırma yapılmış. İki tane sevimli, çok harika kardiyolog ofislerine gelen insanları incelemeye başlamışlar. Bakmışlar ki bu insanlar normalde sağlıklı insanlar. Yani kalplerinde organik, fizyolojik bir sorun yok. Ancak bir grup sürekli kalp rahatsızlığıyla geliyor. Diğer grup çok hızlı iyileşiyor. Bir gruba bakmışlar ki bu insanlar daha sık kalp krizi geçiriyor. Kalp spazmı yaşıyorlar. Sürekli kalp şikayetleri var, yanma gibi örneğin. Diğer grup genellikle bir defa veya daha az işte hani kontrol için geliyorlar ve sağlıkları çok daha iyi. Bu sefer çeşitli sorular sormaya başlamışlar. Mesela bunlardan bir tanesi sürekli hızlı hareket eden ve hızlı yemek yiyen biri misin?
Her şeyi aceleyle mi yapıyorsun? Boş zaman ayırdığında kendine suçluluk duyuyor musun? Bu bingo bence 12'den vuran bir şey. Son 100 yılın şeyi, anahtar kelimesi nedir? Verimlilik. Daha fazla verimli olalım arkadaşlar. Ne ürettin? Meşguliyet. Çok verimliyiz. Veya D hepsi. Ben neredeyse çevremde gördüğüm çoğu insanlara hani bu soruların cevabı evet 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 gibi gidiyor. Şimdi bu insanlar 1950'lerde tabii şu anki bizim sahip olduğumuz görüntüleme cihazlarına sahip değiller. Ama aşağı yukarı iki kişilik tipi çıkarmışlar. Bunlar çok kabaca şeyler. Ama bence aralarında bazı güzel şeyler de var. Bunlara A tipi kişilik ve B tipi kişilik diyorlar. A tipi kişilik delicesine çalışan ve kendini tüketen, başarının kıymetini pek bilmeyen tipler. Yani başarı onlar için yetmiyor, bir sonrakine, bir sonrakine. B tipi kişilik o işi daha çok oyuna çeviriyor. Yine hırs ve azim var. Ancak belirli bir yerden sonra rahatlamayı ve zihnini toparlamayı öğreniyor. A tipi kişilik özellikleri olarak şunları bulmuşlar. Hedeflerine ulaşmayı severler ama hep bir sonraki daha zor hedefe odaklanırlar. Hedeflere ulaştıklarında bile durmak onlar için zordur. Sürekli baskı altında hissederler, tükenene kadar çalışırlar. Sürekli rekabet halindedirler. Kaygılarından dolayı, yani başarısızlık ihtimalini ortadan kaldırmak için yüksek eğitimlilerdir. B tipi kişiliğin özelliği olarak da şunları bulmuşlar. Tutarlı bir şekilde çalışır ve başarılarından zevk alırlar ama başarıya ulaşamadıklarında streslenmezler. Rekabetle karşılaştıklarında kaybetseler de denemeye devam ederler. Oyundan keyif alır veya geri çekilirler. Yaratıcı olabilirler ve yeni fikirleri keşfetmekten hoşlanırlar. Genelde düşüncelilerdir. Kendi dünyalarını ve dışarıda olanları düşünürler. Bu iki adam aslında güzel bir iş yapmışlar. Kabaca insanları sınıflandırmışlar. Tabii ki bütün saptamalarına doğru diyemeyiz. Mesela bütün iyi eğitimli insanlar için işte A tipi kişiliktir falan bunu söyleyemeyiz. Çünkü o zamanın şartlarına göre kendilerine göre bir gözlem yapmışlar. Ancak söyledikleri güzel bir şey var. Diyorlar ki eğer bazı tutum ve düşünceleri değiştirirsen A kişilikten, yani o mükemmeliyetçili, çılgın gibi çalışan, tükenene kadar devam eden kişiden B tipi kişiliğe geçmen mümkün. Niye B'ye geçiriyorlar seni güzel kardeşim? Kalbin rahatlasın, ömrün uzasın, yaşadıklarından keyif al diye. Nasıl yapacaksın peki bunu? Yani mezara kadar acele etmeden nasıl hayatından keyif alıp başarılı olabilirsin? Birincisi tabii ki en açık olanı bence şu aceleciliği hayatından çıkarmak. Hiç acele etme, etme demiyorlar bu arada. Sürekli acele etme diyorlar. Yani yataktan fırlamadan kalk bir gün. Ya da trafiğe girdiğinde hoş bir müzik aç, bırak o gün evine 5-10 dakika geç git. Bir yere koşmadan git. Yemeğini acele etmeden ye. Yemek demişken lütfen telefonunla yemek yeme.
Artık insanlar yemek yemek ve tuvalete gitmek gibi aktivitelere bile tahammül edemez oldu. Orası onlar için zevk alma yeri oldu. Yani her yerden zevk almayız. Almıyorsun, bu zevk değil, bu sahte bir şey görüyorsun. Seni hasta ediyor. Bu da A tipinin özelliklerinden birisi olsa gerek. Bir başkası, kendine zaman ayırmaya başla ve bunu kafanda bir şeyler kurmadan yap. Yani o gün öğlene kadar izinliysen, hafta sonundaysan başka bir şeyle doldurma. En azından yarım saat doldurma, bir saat doldurma. Dışarı çık, bir yürüyüş yap. Neler olup bitiyor hayatta ona bak. Hatırlarsan hayattaki bu sevdiğimiz, okuduğumuz birçok derin zihinli adam, felsefeciler, filozoflar uzun uzun gözlemler yapmışlar. Senin benim görmediğim şeyleri bu adam yıllarca çalışmış, zihninde kurmuş, acayip sorular sormuş, üstüne bir de yazmış yani. Adam bir ömür vermiş. Niye? Zihni çok sakin çünkü. Sakin bir zihinden yaratıcılık çıkıyor ve derinlik çıkıyor. Bu yüzden örneğin Nikola Tesla diyor ki bir fikir aklıma geldiğinde hemen onun peşinden koşmuyorum. Bazen birkaç yıl boyunca zihnimde yoğruluyor. Ta ki olgunlaşana kadar. Karmaşık bir zihinle sen telefonun karşısında oturduğunda yemek yerken nasıl yapacaksın bunu? Yavaşla birazcık. Hayatın bir yere gitmiyor. Sen de buradasın. Daha iyi olacaksın. Merak etme. Ve son olarak bir hedefe ulaştığında küçük veya büyük, kendini bir takdir et, bir dur ya. Yani sürekli acele halindesin. Ne zaman duracaksın? Hastanede mi? Sen bunları kutlamaya başladığında bedeninde tatlı bir dalgalanma oluyor. Buna dopamin salınımı diyoruz biz. Yani gerçek bir ödülün tadını çıkarmaya başlıyorsun. Böylece o davranış, yani kendini takdir etme pekişiyor. Bir sonraki daha iyi maceraya hazırlanıyoruz. Filmleri de bu yüzden izlemiyor muyuz? Hayal kırıklığı var, belirsizlik var, ne yapacaklarını bilmeme var. Ama bütün bunların içinde bazen derin düşünme zamanları da var. Karakterin zihnine girmek istiyoruz çünkü. Bunlar ufak tefek şeyler. Eğer A tipi kişilik özelliklerini kendinde görüyorsan bence B olmak ve sağlıklı bir yaşam sürmek için çok geç değil. Ama dediğim gibi bu etiketlere çok takılma. Bunlar sadece hayatını değiştirmek için pratik fikirler. Görüşmek üzere, kendine iyi bak.